Hanımlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz tuniğin örneğini anlatacağım. Örnek şu şekilde. Gayet hoş bir duruşu var. Dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. İpim biraz koyu kaçtı ama değiştirmek de istemedim. Bunun üzerinden devam edeceğim şimdi. E, kart üzerinde anlatacağım yine. Örneğimiz on dokuz ilmek ve katları üzerine kuruluyor. Örnek bütünlüğü için ise iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmek ilave edilecek. Ben burada birebir o şekilde başladım. Kenar ilmeği vermedim. Bir örnek, pardon iki örnek çalışması yaptım rahat anlayabilin diye. Şimdi yine kartın ilk sırasından anlatmaya başlayacağım. Bu da yine hem önde hem arkada örnek çalışması olan bir model. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. iki düz doluyorum, üçlü kesme yapıyorum burada. Ortadaki ilmeğimin en üstte durmasını istediğim için onu öne alıyorum ve üçünü birlikte kesiyorum. Doluyorum. iki düz. Burada bir ters. Doluyorum. Sola kesiyorum. altı ilmek düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. Bir ters. Ee, doladığım nokta arkadaşlar altta çerçeve kısmı on dokuz ilmek on dokuz yazan yer. Burası tekrar kısmınız. Örnek bütünlüğü için ilave edilen ilmeklerimiz şu tersten sonra başlıyor. Ee, tersle birlikte başlıyor, sonra değil. Dola örnek tekrarı için başa döneceksiniz. Tekrarlarınız bittikten sonra ters ilmek örnek bütünlüğü için ilave edilmiş ilmeklerin başlangıcı. iki düz doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. iki düz ve bir ters.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada ilmeklerimi gelişine göre kesiyorum. Doluyorum. üç ters. Doluyorum. Burada ise ilmeklerimin yerini değiştirerek kesiyorum. Bir düz, on ilmek ters. Bir düz, yine gelişine göre kesiyorum. Doluyorum. üç ters. Doluyorum. İlmeklerimin yerini değiştirip kesiyorum. Ve bir düz. Üçüncü sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki düz doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. iki düz. Bir ters. Bir düz. Doluyorum. Sola kesiyorum. Dört düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. Bir düz. Bir ters. iki düz. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. iki düz ve bir ters. Dördüncü sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Gelişine göre kesiyorum. Doluyorum. üç ters. Doluyorum. İlmeklerimin yerini değiştirip kesiyorum. Bir düz, on ilmek ters.
Bir düz, yine iki ilmeği gelişine göre kesiyorum, doluyorum, üç ters, doluyorum, ilmeklerimin yerini değiştirip kesiyorum ve bir düz. Beşinci sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki düz, doluyorum, üçlü kesiyorum, doluyorum, iki düz, bir ters, iki düz. Şimdi burada iki ilmeğe bir ilmek kaydırma yapıyorum. Arka taraftan iki ilmeğimi alarak ilkini sona getiriyorum. Önce bu ikisini örüyorum, sonra kayan ilmeğimi. Şimdi burada ise sağa kaydırma yapacağız. Üçüncü tek ilmeği iki ilmeğin önüne aldım ve sırasıyla örüyorum. iki düz, bir ters, iki düz, doluyorum, üçlü kesiyorum, doluyorum, iki düz ve bir ters. Örneğimin sonuncu sırasındayım. Altıncı sıra. İlk ilmeği örmeden aldım. Gelişine göre kesiyorum. Doluyorum. üç ters. Doluyorum. iki ters. Bir düz. on ilmek ters. Bir düz. iki ilmek gelişine göre kesiyorum. Doluyorum. üç ters. Doluyorum. İlmeklerimin yerini değiştirip kesiyorum ve bir düz. Arkadaşlar örnek bu kadar. Bakın bir çalışmada sizlerle birlikte yaptık. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere hanımlar.